Herhangi bir açıklama yaptıklarına dair hiçbir şekilde şahit olmadım. İYİ Parti'den istifalar olacaktı. Mesela Adnan Beker istifa ettiğinde A K P'ye katılacaktı. Ancak A K P'liler bildiğim kadarıyla reddetti. Şimdi aslında tartışılması gereken o kadar çok şey var ki. Şimdi bu konularla ilgili daha tartışılması gereken Buğra Kavuncu var. Daha tartışılması gereken mesela Koray Aydın soralım. Son seçimlerde kendisi İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı iken dahi Etimesgut'ta kendi partisini destekledi mi mesela? Ya da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde kendi partisini destekledi mi? Bu soruları sormakta fayda var. Şimdi niye söylüyorum bunu? Ya da işte bazı İYİ Partililer başka yine şu anda hala içeride olan bazı İYİ Partililer başka belediye başkan adaylarıyla görüşüp münasebet içerisinde olup yine kendi partisinin dışındakileri destekledi mi? Şimdi parti öyle bir hale gelmiş durumda ki birileri, ya şimdi birileri iddiaya göre Vecdi Çete'yle görüşüyor. Birileri işte suç örgütleriyle ilintili halde. Birileri işte Adnan Beker konusu başlı başına bir tartışma konusu. Oğuz Kağan Koç, yani o bahsettiğimiz şey e, koruma amirinin ilişki ağının e, çok enteresan bir, mesela onun telefonundan al, öğrendiğim kadar onun telefonundan alınan bazı örneklerde İYİ Parti'nin önemli bir yetkilisinin adı Escobar. Yani çok enteresan yani.
Escobar. Hı.
Ha, Escobar diye kaydetmiş. Yani niye Escobar diye kaydetmiş?
Hali hazırda polis mi abi?
Arkadaşın efendim
Hali hazırda polis mi diye sordu.
şu an açığa alındı diye biliyorum.
Ama e, kor, ama Meral Akşener'in korumalığını yaparken devlet memuru, polis memuruydu.
Açığa alındı, hakkında soruşturma var. Oğuz Hı?
E, o kadrodan korumasıydı.
Hani ya yaklaşık zannedersem on beş yıldır falan korumalığını yapıyor. Şimdi sen yanlış bir rakam vermeyeyim ama şunu biliyorum. Hani şu bir görüntüler çıkmıştı. Görüntülerde işte, e, işte Esma Bekar, Murat İde, Murat İde biliyorsunuz işte İYİ Parti'nin yani genel başkanı şeydi, e, basından sorumlu danışmanıydı zannedersem, değil mi?
Tabii danışmanıydı.
Yani tanı, tanımı, tanımı öyle.
Tabii Meral Akşener'in danışmanıydı.
Evet, mesela Murat İde bazı gerçekleri biliyordur, açıklasın ama Murat İde ile de ilgili bir sürü gerçek, işte bazı iddialar ortaya atılıyor. Şimdi bunlar iddia olduğu için ben bunları söylemiyorum ama yani bir sürü olay var, o kadar tartışma konusu ki herkes herkes hakkında İYİ Parti'de inanılmaz işler çevirmiş. Mesela para konusu. Yani öyle bir şey ki işte İsmail Türk. İsmail Türk, gazeteci İsmail Türk diyor ki işte parayla sıraya koydu Meral Akşener milletvekillerini diye bir iddia ortaya atıyor.
Evet.
Bunun üzerine dava açıyorlar. Zannedersem suç duyurusunda bulunuyorlar. Suç duyurusunda bulunduktan sonra zannedersem E, bütün herkesi tanık olarak dinlemeye çağırıyor. Yani şey Meral Akşener. Herkesi dinlemeye çağırıyor. Şimdi sadece o da değil. Mesela kayınbiraderini bile şu anda zannedersem yani onun hakkında da bir suç duyurusunda bulunmuş. Bir ceza davası açılmasını istemiş. Kendi kayın, kayınbiraderinden bahsediyorum.
Meral Akşener kendi kayınbiraderi hakkında suç duyurusunda bulunmuş diyorsun.
<clears throat> Tabii tabii. Yani o Hasan, Hasan Basri Akşener.
Hmm.
Hatta ben haberi yaptıktan sonra Hasan Basri Akşener beni aradı. O da kendisi de dedi bana benim bana da dava açtı dedi. Hatta bir iki dava ama bu, bu seferki herhalde en son açılacak bir dava varmış. O da zannedersem işte ceza e, yani cezayla sonuçlanacak bir dava olabileceği konuşuluyor. Bilmiyorum onun ayrıntılarını. Hatta kendisini de arayacağım Hasan Basri Akşener'i. Yani ne olduğunu anlamakta zorlandığımız bir süreç var. Şimdi asıl mes- mesele şu. Şimdi mesela Kılıçdaroğlu da bir açıklama yapıyor. Diyor ya hani ben diyor otuz dokuz milletvekili. Şimdi bu otuz dokuz milletvekili niye verildi? <clears throat> Mesela C H P'den milletvekili olan İYİ Partili Ersagun Yücel şimdi istifa etti. A K P'ye katılacağı konuşuluyor. Şimdi katılacak mı katılmayacak mı? Ama C H P bunu ismi verdi. Şimdi Kılıçdaroğlu'na sorarsanız Kılıçdaroğlu diyor ki ben diyor beş tane parti oluşsun, beş tane parti oluşsun. Bunlar da diyor bütçede öyle bir görüşme, konuşma yapsınlar ki konuşma süreleri o kadar uzun sürsün. İşte Erdoğan bütçeyi geçiremez. Ne zaman olacak yani bütçe görüşmeleri ne zaman? Aralıkta oluyor değil mi? Mecliste hep beraber izliyoruz. Aralıkta oluyor. E şimdi ben sorarım Kemal Kılıçdaroğlu siz Cumhurbaşkanı olmayacak mıydınız? Cumhurbaşkanı olduktan sonra bütçeyi geçin. Acaba kendi bütçenizi mi geçirmemek için hani bu kadar partiyi aldınız? Yani ortada ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Ortada bir oyun oynanıyor. Tiyatro var. Ya bu tiyatro sadece İYİ Parti'nin içerisinde değil. C H P'nin içerisinde de var. Mesela C H P'de biraz önce Masum söyledi zannedersem. Kılıçdaroğlu beşli çete diyordu. Artık de, yani işte e, oradan dolayı çok tepki aldı. E peki bugün Cumhuriyet Halk Partisi C şey beşli çetenin ağzına alıyor mu? Hayır, ortaklık kuruyor. Birçok yerde ortaklık kuruyor. Yine aynı şekilde A K P de ortaklık kuruyor, C H P de ortaklık kuruyor. Ne farkları var diye sormak lazım. Ve bu partilerin içerisinde yaşanan olaylara baktığımızda karşımıza o zaman şunu soralım. Diyelim ki gerçekten bu milleti kim kandırıyor? Bu milleti Kılıçdaroğlu kandırdı mı?
Hı hı.
Bu milleti Recep Tayyip Erdoğan kandırıyor mu? Bu milleti Özgür Özel, İmamoğlu kandırıyor mu? Ya da bu milleti Meral Akşener kandırdı mı? Şimdi ona da ben şuradan bütün herkese sesleniyorum. Meral Akşener hakkında ya bir, biriniz açıklayın ya. O kadar isnatta bulundunuz, o kadar laf ediliyor, o kadar iddialar var. Biz bu birçok iddiayı programlarda anlattık, yazılarda yazdık. Ya bir tane yani İYİ Partili ya da herhangi birisi, A K P'li ya da Cumhuriyet Halk Partili Bir siyasetçi ya da bir yani elinde belgesi olan birisi çıksın göstersin desin ki ya bakın böyle bir belge var. Bu da bir ihanet belgesidir. Biz de görelim, anlayalım, bilelim artık kim kimdir, ne nedir. Yani ben anlamakta zorlanıyorum. Şimdi ben bu sorulara Meral Akşener bugüne kadar dediğim gibi kaç kere davalık oldu, kaç kere suç duyurusunda bulundu hakkında, kaç defa mahkemelerde işte bunun için ifade verdim. Ama ben şu soruyu merak ediyorum. Şimdi Meral Akşener bu kadar iddia atıyor. Öyle ya da böyle, beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Bir eski genel başkan ve bu genel başkan bir zamanlar A K P ile çok yakın ve M H P ile bir zamanlar Milliyetçi Hareket Partisi'nin en önemli isimlerinden birisi. E şimdi mesela Devlet Bahçeli elinde belgeleri varsa açıklasın, bir bilelim. Meral Akşener'e kurulacak partiyi FETÖ kurdurdu diyordu. E söylesin, belgeleriyle açıklasın. Biz de öğrenelim. Kim kurdurdu bunu Meral Akşener? Hatta hep beraber burada Fethullahçı terör örgütünün kurdurduğu partiye işte ne bileyim işte o partiyi kurmasına yardımcı olduğu için Meral Akşener'i dava edelim. Hep beraber yapalım bunu. Ama kimsenin gerçeği konuşturduğu, konuştuğu yok. Kimsenin ortada hani her şey konuşuluyor ama bir yani bir belgeyle konuşulan yok. Şimdi mesela bu <clears throat> şey iddiası, beşli çete iddiası. Meral Akşener diyor ki, şimdi Meral Akşener'e bunu bunu söylüyor da kendi partisinde beşli çetenin avukatlığını yapan adam genel başkan yardımcısıydı. Yani şimdi ismini vermeyeyim şimdi.
Hatta Genel Sayman yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Efendim?
Genel Sayman yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet. Yani isim söylemeye gerek yok ama yani e şimdi ben de o zaman şunu sordum.
Peki.
Beşli çete, beşli çetenin avukatlığını yapıyordu. Oraya geldiniz, milletvekili olarak aldınız. E şimdi Koray Aydın'ın beşli çeteyle görüştüğünü söylüyor. Bu da nasıl oldu? Halk T V'de bunu ilk yazan Serpil Yılmaz. Serpil Yılmaz bu yazıyı yazdıktan sonra Koray Aydın tepki gösteriyor. Diyor ki bu bir yalandır. Bu bir yalandır diyor. Bunun üzerine Meral Akşener'in dava dosyasında bunu bir kez daha görüyoruz. Dava açılmış ve şeyin e, Koray Aydın'ın beşli çeteyle bir görüşme yaptığını söylüyor ve bir adres veriyor. Ben bunu yazdığımda Serpil Yılmaz beni aradı. Dedi ki ya ben dedi başka bir adreste görüşüldüğünü, başka bir tarihte görüşüldüğünü biliyorum. Demek ki iki görüşme. Ben dedim ki sizin anlattığınız görüşmeden emin misiniz? Eminim dedi. Yani kesin orada o konuda kesin diyor. Ben bu haberimin arkasındayım diyor. Şimdi Meral Akşener'in ekibi de asla ve asla diyor ki burada görüştüler, bu tarihte burada görüştüler. Şimdi ben adresi yazdım ya. Cengiz Oldik beni aradı. Cengiz Oldik'ten bana telefon açıldı. Gamze Hanım'ı zannedersem basından. Dediler ki ya Erdem Bey'in bir yazısı var. Bu yazıda geçen adres bizim değil diye. Şimdi bunun üzerine hani bu orası değilmiş ama bizim değil diyor ama gayri resmi bir sürü ofisler var. Bu gayri resmi ofisler kimlerin? Ya biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Ortada inanılmaz oyunlar var.
Evet.
Kasetler havada uçuşuyor, iddialar havada uçuşuyor ama kimsenin gerçeği konuştuğu yok en azından. Hani ben şimdilik bu kadarını söyleyeyim ama sorularınız varsa alabilirim.
Peki. Tabii toparlamamız da gerekiyor aynı zamanda çünkü bir de Barış Boyun çetesini konuşacağız. Orada da anlamak istediğimiz noktalar var. Ama şuraya gelelim mi? Biz sıcak gelişme olarak ekrana duyurduk Erdem Atay'ın verdiği bilgileri. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu Akşener'i sarayda görünce doğrusunu isterseniz şaşırmadım. Yaşadığımız bu topraklarda maalesef ihaneti görebilirsiniz dedi ve Kemal Kılıçdaroğlu'na bir dava söz konusu olacak Akşener cephesinden diyor Erdem Atay ki öncesinde de zaten bunun emarelerini görmüştük. Ne deniyormuş? Altılı Masa ile ilgili tüm gerçekleri açıklayacağım. Ümit Özdağ, bana nedenini sorma. Adamı Cumhurbaşkanı seçiyoruz dedi iki bin on sekiz seçimlerinde Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilebilmesine ilişkin Pan, Partisinin anket çalışmalarını yapan şirketin başkanı o dinlenemeyen odada bu konu konuşulmuş dedi. Şimdi Erdem Atay diyor ki Ümit Özdağ ilişkin de önemli belgeleri sunacağı söyleniyor Meral Akşener'in. Değil mi? Tekrar bunu vurgulayalım.
Evet.
Erdem Atay hem Kemal Kılıçdaroğlu
Sadece Ümit Özdağ değil, herkesle ilgili.
Bu arada
herkesle ilgili
Herkesle ilgili.
belge değil, iddialarda bulunacak diyor suç duyurusu.
iddialarda bulunacak.
Ya ben bilmiyorum ya, belge, belge varsa var mı bilmiyorum ama söylenen söz valiz valiz e, para almayı ve Meral Akşener çok, evet onu söylediği için bunun gerçeğini anlatacağım diyor.
Hı hı. Oradan geldim. Hı hı.
Herhalde bir para akışının gerçeğine de ilişkin bazı şeyler var.
Evet. İşte or- oradan geldim ben de aslında bu konuya.
Bilmiyorum.
Şimdi peki tüm bu çerçevede baktığımızda e, Ersin Eroğlu birkaç cümleyle sonra da Erdem Atay'a son sözü bırakıp yeni konumuza geçelim. Şimdi ben en başta ne dedim? Meral Akşener ne yapmak istiyor? Biz gazeteciler olarak gerçeklerin bilinmesini her zamanda ve her koşulda istiyoruz. Ama Meral Akşener'in hamlelerini siyasetten uzağım artık diyerek hesaplamış olma olasılığı ve e, bundan sonraki hamlelerin kimin işine yarayacağı soru işareti doğuyor mu? Doğmamalı ama doğuyor mu? İşte o Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki fotoğraftan sonra.
Ya mutlaka doğuyor ama şimdi Akşener e, eğer ki siyasi olarak birileriyle hesaplaşmak istiyorsa bunu suç duyuruları üzerinden ya da e, şikayet dilekçeleri üzerinden yapmak yerine kamuoyu önünde basınla yapsa bence çok daha etkili olur diye düşünüyorum. Fakat
Ersin, Ersin araya girebilir miyim? Şöyle söyleniyor. Diyor ki devletin resmi kayıtlarına bütün herkesin yaptıkları girecek vurgusuyla yapıyorlar zaten.
Hı.
Yani basında devlet...
ben de tam olarak bunu söyleyecektim.
Hı.
Ee, evet, e, ben de tam olarak bunu söyleyecektim. Eğer Akşener böyle bir tercihte bulunuyorsa devletin resmi kayıtlarına, arşivlerine bir şeyleri girdirmek istiyor. Bakalım nereye kadar gidecek? Yani Türkiye önümüzdeki süreçte bu ifşaatları konuşuyor olabilir. Türkiye öyle bir zemine gidiyor olabilir.
Evet.
Bu bir. İkincisi, ben bir şey daha söyleyeyim. Hiç kimse hiçbir şey tanımıyor ya. Hiç kimse e, bu Ayhan Bora Kaplan'ın kasası Erkan Yıldırım'ı tanımıyor ya. on üç Ekim iki bin yirmi bir kürsüye çıktığı gün. Öğleden sonra Ankara Emniyetinden İYİ Parti Genel Merkez yöneticisini arıyor bir tane emniyet müdürü. Ve diyor ki bu resmi bir arama değil, sizinle olan hukukumuza binaen bu aramayı yapıyorum. Sizin bu kürsüye çıkarttığınız adam mafyayla, çeteyle iş tutan birisidir. Siz bunu biliyor musunuz? Diyor. O kişi de, o genel merkez yöneticisi de ya benim bu konu hakkında bilgim yok, genel başkana ileteceğim diyor. Ve genel başkanına iletiyor. O da tamam diyor, ben ilgileneceğim diyor. Bakın bu da e, bugün e, söylüyorum. E, o hiç kimsenin tanımadığı kişiyle ilgili aslında bir emniyetçi gayri, yani resmi olmayan bir şekilde ben sizinle hukukumuza binaen söylüyorum bu kişi böyle biridir diyor. Ve ona rağmen bunun sonrasında herhangi bir adım atılmıyor ve bir yıl sonra ise o kişinin dükkanı ziyaret ediliyor bir esnaf ziyaretinde.
Evet, evet.
Ben böyle bağlayayım.
Peki.
Meral Akşener konusunu kapatalım şimdilik.
Peki. Erdem Atay, son cümleleri alalım sizden.
Ee, Erkan Yıldırım'ı kimin çıkardığını öğrendim. Masum Gök çıkarmış <laughs> Parti genel <laughs> grup toplantısına. Çünkü artık ben her, her şeye şöyle yaklaşıyorum. Artık gülmemiz lazım. Bizim bütün bu yaşananlara gülerek cevap vermemiz lazım. Çünkü orta kimse gerçekleri e, ortaya serip anlatmıyor. Ben o yüzden Meral Akşener'in anlattıklarının benzerlerini bütün siyasi parti liderlerinden, genel başkan yardımcılarından, bütün herkesten, gazetecilerden, herkesten bekliyorum.
Hı hı.
Kim ne biliyorsa herkes eteğindeki taşları döksün, gerçek ortaya çıksın. Çünkü biz yalanları anlatıyoruz, yalanları konuşuyoruz. Maalesef bizi bunlarla oyalıyorlar. Ben bu kadarını söyleyeceğim. Masum'a, Ersin'e, Caner'e çok çok teşekkür ediyorum. Size de Ülke Hanım. Çok sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gazeteci Erdem Atay'la konuştuk. Önemli gündem başlıkları önümüzdeki günlerde galiba Türkiye siyaseti daha da ısınacak. Bu açıklamalardan son geliş.